Çılgın Oyuncular kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta KS Klan Savaşı yapacağız.
Ve sizlerle bugün KS'de kaç yıldız alacağız onu öğreneceğiz arkadaşlar. Bakalım 3 yıldız alabilecek miyiz? Rakibimiz pek de kolay değil. İlk önce köyümüzü gösterelim.
Tabii ki.
Gücümüzü gösterelim arkadaşlarımıza.
Ama biraz yanlışlık var gibi canım benim. Ortada olmaz. Aslında fena da değil.
Klan Kalesi'nin ortada neden koyduk? Yani ben düşündüm ki Ömer belediyeyi ortaya koymuştu. Ben dedim ki KK'yi ortaya koyalım ki boşaltamasınlar klan kalesini.
Kara iksir daha önemli bence. İstersen böyle yapalım.
Ama zaten kara iksiri her türlü alır. Buraya kadar gelmiş bir adam kara iksiri alır. Hava savunmaları mı koruyacak?
O da doğru.
Yani oraya kadar geldiyse zaten adamın almaması.
Ha, anladım. Şimdi şu üç duvar niye böyle koyayım acaba?
Ben oraya koyacak bir yer bulamadım.
Şöyle koy işte, dur. Olsun. Şöyle koy. Tamam, başlayalım. Esasında KS'mize. Allah pardon, hep yanlış şey yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bakalım.
Sen mi saldırırsın ben mi? Eğer
Yani beraber saldırırız bunun.
o zaman ben mi ama bana şimdi ben saldırırsam bana şey yaparsın, kızarsın falan, onu da onun için.
Kanka ikimizin çarı yani. <laughs> Dur.
Hayır. Ama daha çok.
Var. Büyüleri istersen değiştirelim. Ya büyüleri iyi.
Yo güzel, yo güzel büyüler.
Yani.
Saldırıyorum.
Saldırı butonuna bastık. Allah kolaylık versin arkadaşlar. Şimdi kalan kalesini boşaltacağız ilk olarak mecburi. Bir tane okçu atalım.
Aynen.
Hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Nereden basalım?
Nereden basayım? Canım benim.
Adamlar şuralardan zaten bizim devlerimiz gidecek. O kesin.
Bir yerden değil mi salsam? Şuradan salmayayım çünkü şuraya tuzak kurdu. Çok belli. Şuradan salsam.
Şuradan salalım mı?
Şuradan mı?
Evet yani Allah kolaylık versin diye.
Tamam, hepsini salayım mı?
Evet, ardından oyalanmadan duvar yıkıcıları full şifa büyüsünü atacağız.
Hepsini salıyorum.
Duvar yıkıcıları at hemen arkasından ve şifa büyüsü. Şifa büyüsü at ki arkasından yardımcı birlikler.
Haklısın. Büyücü de gönderiyorum.
Hepsini göndermeden okçuları gönder.
Biliyorum onun için.
Kırmızı alan öyle, kırmızı alan.
Biliyorum. Dur. Dur bakalım. Şöyle kurdum ben sonra. Şu klan kalesini bir basalım.
Kanka alayım ya, azıcık ben de alayım.
Tamam.
Okçuları hemen buradan giriş yapıyorsunuz zaten.
Böyle bir şey yaptım.
Şuradan öfkeyi.
Barbar'ı atalım arkaya.
Tamam, öfkeye bas.
Önüne bastım.
Şu hava savunmasını bir alaydılar ya.
Hava savunmasını alsalar zaten basacağız da.
Şuradan bilgileri bas bence. Çok hızlı bastın ama. İlla o tavuk. <laughs> Heh, güzel.
Ah, hava savunmasını almamış ki devler.
Biliyorum.
Biz burayı %100'leyemeyeceğiz bence.
Yine alırız ya.
Bir yıldız aldık.
Gene bence 2 alabiliriz mi? Aynen alırız. 2 alırız. Okçular oradan geldi.
İyi Allah'ın izniyle. Ha, şifacımız bizim kötüydü ya.
Biraz yakınlaştıralım. Biraz şöyle vereceğim bunları. Zoomları falan ben yapayım. Belki minikler gözükür.
İkiyi aldık. Oh.
Heh, rahat. Belki de
Belki 3'ü zorlarsak. 3'ü zorlarsak diyelim.
adamlar.
Barbar olmasa var ya bizim iş. Nasihat bile nasihat. Okçularımızın büyük bir kısmı var.
Oo. Neyse, 2 yıldız aldık arkadaşlar.
Ona da şükür zor rakibimiz vardı.
Aynen. Asla diyelim şuna ya. Aman hiç uğraşmayacağız. Arkadaşlar öyle bir klan savaşı oldu.
Yani arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizlerle klan savaşı yaptık.
Aynen. Bir dahaki videomuzda
Daha başarılı bir klan savaşı yapmaya çalışacağız bir dahaki videomuzda arkadaşlar.
aynen arkadaşlar biraz şey yaptık.
Yani bu sanki birazcık isteksiz oldu. Birazcık da zor oldu yani arkadaşlar.
Zor.
Rakibimiz güçlüydü. O yaylı tuzaklar olmasa belki üçlerdik.
Aynen.
Devlerimiz gitti çünkü.
Aynen haklısınız.
Ne yazmış?
Yazayım mı?
Lan lan lanı kes, lanı yazma, lanı yazma. <laughs>
Yazayım mı?
Yaz yaz. Tabi sende ejder var, senin için demesi kolay yaz.
Şöyle yazayım mı?
Hayır hayır, adam alır, adam ejder var. Yeme beni. Adam alır abi. Yaz ki biz ejder istiyoruz, atan yok. Bir de konuşuyorsunuz yaz.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.